Merhaba arkadaşlar. Sizlere söz verdiğim gibi o gün geldi çattı. Yarın 1 Kasım. Kendi hayatının mimarı ol 7 adımda uygulamalı aylık değerlendirme çalışması atölyem şu an Udemy'de. Arkadaşlar bu atölye tam 5 saatlik ve 16 dersten oluşan dev bir atölye oldu. Peki içinde ne var? Önce sistemin mantığını kavramak için kritik olan 7 katlı bilinç dönüşüm piramidini anlattım. Ve elbette bu piramit için özel hazırladığım kendi üzerinizde çalışma kitapçıkları var bölümlerde. Sonra niyet, vizyon ve hedeflerimizi netleştirdiğimiz hedef çalışması kitapçığımız ile yola devam ediyoruz. Ve en son ve en önemlisi size yıllarca kendi doldurduğum defterlerime yazdıklarımı, yaptıklarımı tüm sistemimle açıkça anlattığım bölüme geliyoruz. Bu bölümde de sizlerle beraber aylık hedef çalışmamı yapıyoruz.